Evet, selam aleyküm diyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Sevgili izleyicilerim, dinleyicilerim, bugün de yayınımıza başladık ve zihin bilimi devam edeceğim inşallah. Ee, zihin bilim uygulamalarının e, bazı ana maddeleri var. Ee, ana temalar var, düşünce temaları. Onlardan devam etmek istiyorum. Ee, bazı e, emir kipinde cümleler var. Mesela diyor ki, başkalarının özgür iradesine katiyen müdahale etmeyeceksiniz şeklinde bir emir. Neden o bana onu öyle yaptı? Niye o öyle davrandı? Neden öyle söylüyor? Niye bana böyle davranıyor gibi böyle negatif sorular sorarak kendinizi boşuna üzüyorsunuz diyor. Ee, başkalarının davranışlarını, sözlerini irdeleyerek, onları tenkit ederek veya eleştirerek veya kendi içinizde bunları kendi kendinize e, tekrarlayarak e, onların davranışlarını, kalıplarını, düşüncelerini değiştiremezsiniz. Burada rahatsız olan sadece sizsiniz. Onun içindeki o e, sonsuz yaratıcı zeka onun için en iyisini yapar diyebilirsiniz. E, ve böyle demelisiniz. Hani Allah ona yol göstersin diyebilirsiniz. Şifa ve başarı dilekleri gönderebilirsiniz zihnen, imgelem olarak, enerji olarak. Ama e, neden öyle söylüyor, niye böyle davranıyor, niye böyle söylüyor gibi negatif sorular sorarak, yargılar koyarak kendinizi boşuna üzmemelisiniz. Çünkü bu sorular kişinin gerçekten negatif davranışını değiştirmiyor. Sizin kendinizi kızdırıyor sadece, celallendiriyor. Belki o kişiye karşı tavır ve davranışlarınızda daha negatif olmanızı sağlıyor. Dolayısıyla o kişi de olumsuz davranışlarında ısrarlı ve inatçı oluyor. Daha çok negatifi artırmasına devam ediyor. Peki ne yapmak gerekiyor? Daha önce ifade ettiğimiz üzere eğer bazı şeyleri söyleme ihtiyacı duyuyorsak konuşmalı. Her şeyi içimize atıp biriktirmemeliyiz. Her şeyi saklamamalıyız. O zaman ne oluyor? Yani şişiyor şişiyor bir balon gibi zamanı geldiğinde e, derecesinden fazla bir patlama gösteriyorsunuz. En haklıyken en haksız pozisyona düşürebiliyorsunuz kendinizi. Onun yerine ne yapmak lazım? Sen dili değil, ben diliyle konuşmak lazım. Sen bana şöyle söylüyorsun, sen bana şöyle davranıyorsun, sen şöyle yapıyorsun gibi değil. Yani sen dili suçlama dilidir ve hemen karşıdaki kişiyi savunmaya geçirttirir. Ben dili ile ifade edelim demiştik. Yani bunu nasıl ifade ediyorduk? Bana şöyle yapıldığı zaman, davranıldığı zaman, söylendiği zaman ben kendimi üzgün, mutsuz, kırgın hissediyorum diye ifade edelim demiştik. Yani ben hissediyorum bana şöyle davranıldığında, yapıldığında, söylendiğinde.
Bu ben diliyle e, düşünce ve duygularımızı karşı tarafa aktaralım suçlamadan. Veyahut da değiştiremeyeceğimiz gerçeklerle baş başa yaşamayı öğrenelim ve olgunluğa ulaşalım. Yani olanı olduğu gibi kabul edelim. Yani olanı olduğu gibi kabul etme olgunluğunu benimseyelim. Ona karşı olan bakış açımızı, kendi düşüncelerimizi, algılarımızı değiştirelim. Ee, zaten sizi rahatsız etmekte olan kendi düşünceniz ve kendi geliştirdiğiniz algı ve bakış açısıdır. Öyle değil mi? Onu değiştirdiğimiz zaman, sorgulamayı durdurduğumuz zaman artık gerçekten bu bizi rahatsız etmemeye ve ilgi alanımız dışına çıkmaya başlayacaktır. Ve gerçekten de ilk huzura kavuşan biz oluruz. Onun için başkalarının özgür iradelerine müdahale etmemeliyiz diyoruz. Daha sonra e, önemli üzerinde duracağımız konu imgelem tekniği. Bu imgeleme tekniği üzerinde e, duralım biraz. İstekleri ne yapıyorduk? Önce resim olarak zihnimizde canlandırıyoruz. Daha sonra bilinçaltına gönderiyoruz. Hipnoterapide de yaptığımız üzere ne yapıyoruz önce hipnozda? Mesela vücudu ağırlaştırıp relaksasyona sokuyoruz. Sonra zihni çok olumlu imgelemler, imajinasyonlar içerisine götürüyorduk. Orada önemli imgelemler içerisinde negatifleri boşaltıp bırakıyorduk. E, bu konuda e, kanalımızda var olan hipnoz uygulamalarını kendi başınıza uygulayın, tekrarlayın. Çünkü hipnoz bilinçaltındaki negatif e, enerji blokajlarını çözer. E, olumsuzlukları boşaltır ve beyin alfa modundayken verilen telkinler çok olumlu ve kuvvetli etkiler bırakır. E, orada depresyonun, fobinin, sosyal fobilerin, panik atakların çözülmesinde hipnoz çok önemlidir. O yüzden uygulamaları kendi kendinize hemen hemen her gün uygulamaya bakın derim. Ee, yani beynimizde bir resim oluşturuyoruz. Özellikle alfa ritminde verildiği zaman bu telkinler ve imajinasyonlar bilinçaltına daha iyi yerleşiyor. Ee, istekleri resim olarak beynimizde oluşturup bilinçaltına yerleştiriyoruz. Bilinçaltı da bunları bizim için gerçekleştirmiş oluyor. Ee, bir de ayrıca mesela televizyona bakarken bile kendimizi korumaya alalım diyor zihin bilimciler. Ee, ve orada bazı telkinler verin. Yani benim bilinçaltım bütün olumlu vibrasyonlara, impulslara açıktır, negatiflere kapalıdır telkinlerini verelim. Radyo ve televizyondan yayınlanan negatif haberlerden kaynaklanan negatif enerjiden kendimizi korumaya alalım diyorlar ve o korumayı nasıl oluşturuyorlar? Bembeyaz ışığı zihnen imajine edip çevremizden gelecek bütün negatifleri reddedelim demiştik.
Literatürde bazı çok güzel örnekler var. O örnekleri canlı yaşanan örnekler bunlar. Onları size anlatmak istiyorum. Mesela bir kadın var. Ya, sağlıklıyken ekmek yapmayı çok seviyor bu kadın. Ve hastalanıyor. Ve hastalandığı zaman da bakacak kimsesi yok yanında.
Kendi kendine yazık. Ee, bu kadıncağız bakması lazım kendine. Ve sürekli e, zihninde e, ekmek yapmayı imgeliyor. Yani sağlıklıyken zevk aldığı şeyleri yapmayı sürekli böyle imgeleye, imgeleye, imgeleye immün sistemini güçlendiriyor kadın. Bağışıklık sistemi güçleniyor. O güçlendiği zaman mikropların yenilmesi, kırılması daha kolay oluyor. Ve kendimizi daha dirayetli, daha güçlü hissediyoruz o zaman. Ve azimle motivasyonumuz artıyor gerçekten. Ve iyi olma noktasında kendimizi daha çabuk iyileştirebiliyoruz. Ee, bu kişi aynı şekilde işte sağlıklıyken yapmaktan zevk aldığı şeyleri yapmayı imgeliyor. Ekmek yapmayı çok seviyormuş. Hastalanınca sürekli onları imgeleyerek iyileşiyor. Şimdi bu kadının iki şıkkı var. Ya olumsuz düşünecekti. Mesela evlatlarım bana bakmıyor, işte ben çok yalnızım, fakir ve hasta bir kadınım, benim kimsem yok diyerek böyle kendini daha çok üzecek ve üzüntüyle immün sistemi düşecek ve kadının depresyonu artacak ve hastalığına yenik düşüp belki ölüp gidecekti. Ama kadın akıllı bir kadın olduğu için ikinci seçeneği tercih etti. Ne yaptı? Hiç kimsesi olmasa bile tüm olumsuzluklara rağmen, hasta olmasına rağmen hep olumlu şeyleri düşüne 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 başardığı, yapmaktan zevk aldığı güzel şeyleri düşünürken zaten onları düşünmeye başladığı zaman kadının yüzü gülmeye başlıyor, morali düzelmeye başlıyor, ruh haleti iyileşmeye başlıyor. Aynı biz de, ay diyemedim. <coughs> Biz de ne yapacağız? Moralimizin bozuk olduğu zamanlarda bu şekilde kendimizi iyileştireceğiz. Negatifin üzerinde durmayarak. Literatürde başka çok ilginç ve çarpıcı örnekler var. Ee, mesela bir Alman askerin e, Rus esir kampında esir düşüşünden e, söz ediyor kaynaklar. Mesela bu esir asker, e, Alman asker çok kötü durumlarda. Esir kampları malumunuz yani çok kötü şartlarda, insanların bulaşıcı hastalıklara yakalandığı çok olumsuz atmosferler var ve insanların birbirine kötü davrandığı bir ortam var. Pek çok zayiat oluyor, ölümler oluyor. İnsanların hayatı tahkir ediliyor, ayaklar altına alındığı, yüzlerce insanın öldürüldüğü, cesetlerin üzerine basılarak geçildiği olumsuz bir ortam düşününüz. Savaş meydanı gibi adeta sanki. Ve her gün daha böyle ağır geçen bir süreç var. Yani insanların ümitlerinin yitirildiği, karamsar bir tablonun oluşturulduğu bir durumda böyle bir Alman asker var ve bu ne yapıyor bu adam? Sürekli zihninde mesela ailesiyle birlikte olduğunu imgeliyor. Ee, sürekli ailesini gözlerinin önünde canlandırıyor.
Ee, o gördüğü tüm olumsuz tabloya rağmen, ölümlere, sıkıntılara, hastalıklara rağmen, üstelik kendisinin de zatürresi var. Ama adam e, beynindeki imgelem sayesinde devamlı bu ailesini düşünerek, imgeleyerek ona kavuşacağını, birlikte olacağını ve yine ailesiyle mutlu olacağını e, imgeleyerek immün sistemini güçlendiriyor, motivasyonunu artırıyor. İmgeleye, imgeleye, imgeleye ümidini yitirmiyor. E, gerçekten ümit var olduğu için, iman ettiği için, yani kurtulacağına inandığı sürece ve düşüncesinde de sürekli o pozitif kurtuluşu düşündüğü ve imgelediği sürece gerçekten günün birisinde esir değişimi yaşanıyor. Ve esir değişiminde ilk kurtulan kişilerin içerisinde bu Alman asker oluyor. Ve Rus esir kampından kurtuluyor. Eğer burada diğer insanlar gibi mesela kendini koyuverseydi, imajinasyonları, imgelemleri bıraksaydı ne olacaktı? İmmün sistem göçecek ve çabuk e, zatürresine yenilecek ve ölüp gidecekti. Aynı bunun gibi e, demek ki biz de zor şartlarda kendimizi pozitifte tutabiliriz. Başka bir örnek vereyim mesela literatürde. E, mesela bir çocuk var, okuldan annesine geri zekalıdır diye bir belge getiriyor. Artık e, okulda bıkıp usanmış bu çocuktan. Aman artık bir test uygulayalım. Zaten çok yorulduk. Ailesine de bir delil olsun bu. Yani e, bizden çok fazla bir şey beklemesinler anlamında, sanki bir kurtuluş yolu gibi. E, o testi çocuğa uyguluyorlar ve belgeyi gönderiyorlar. Yani geri zekalıdır belgesini çocuk eve getiriyor. Anne tabii belgeyi görünce önce çok üzülüyor ama inancını yitirmeden hayır, hayır diyor. Ne olursa olsun ben bu durumu daha mükemmel hale getireceğim. Ve anne sürekli zihninde şöyle bir imgelem oluşturuyor. Çocuğun kendisine böyle sevinçle, gülen bir yüzle şöyle dediğini imgeliyor. Anne, öğretmenim beni övdü dediğini imgeliyor. Sürekli zihninde bu imgelemeyi oluşturuyor. Bunu zihninden tekrarlıyor, imgelemleri tekrarlıyor, sözcükleri tekrarlıyor. Ve çocuğuna karşı dolayısıyla ümidi kırılmadığı için, iradesi, motivasyonu çok daha güçlü olduğu için böyle anne çocuğuna karşı daha sevgi dolu, daha şefkatli ve sabırlı davranabiliyor. Ve ne oluyor? Neticede gerçekten bu çocuğun hem davranışlarında hem zihinsel gücünde çok pozitif gelişmeler oluyor. Geri zekalı damgası yiyen çocuk çok çok normale yakın, normal hale geliyor. Kendi işini üstlenebilir, kendi başını becerebilir hale geliyor ve sınıfını geçiyor. Demek ki hiçbir şeyden ümit kesmemek gerekiyor. Eğer anne mesela gelen raporun neticesinde bu çocuk zaten tescilli gerizekalı diye düşünseydi ve tüm öfkesini çocuktan çıkarsaydı, çocuğu dövseydi, vursaydı, kırsaydı ne çocuk iyileşecek, mutlu olacaktı, ne de anne mutlu olacaktı. Belki anne vicdan azabından çok daha fazla rahatsız olup hastalanacaktı. Eğer bunu bir imtihan olarak görüp, imtihanlarımızda sabredip bu duruma olumlu bakabilirsek işte o zaman sorunu aşabiliyoruz.
Evet, çok ilginç. Yine Almanya'da bir diyabet hastası e, bir insan var. Kurtulacağına kesin inanıyor ve sürekli kendi vücudunda olup biten hadiselerin hep olumlu yönde geliştiğini imgeleyerek, bakın altı ay içinde, bir başka literatürde de bu tam üç ay içerisinde e, normal düzenine, seyrine geri dönen ve hiçbir şekilde şekeri kalmayan e, hastaların mevcut olduğu biliniyor. Bak literatürde var bunlar. Yani şeker, kanser gibi pek çok zor vakaları yenmemiz mümkün düşünce ve inanç gücüyle. Demek ki gerçekten irade ettikten sonra, düşünüp istedikten sonra ve inandıktan sonra bir şeylerin gerçekleşmemesi imkansız. Yıllar önce bizimle e, tanışmaya gelen bir onkoloji radyolojisinden gelen e, bir doktor e, beyefendi vardı. E, geldi benimle tanıştı. Ben radyoloğum dedi. Kanser hastaları üzerinde çalışıyorum dedi. Yani psikologların özellikle kanseri yenme konusunda çok önemli bir görev icra ettikleri bir gerçek. E, bu konuda dedi ben bazı araştırmalar yapıyorum ve e, baktım gördüm ki e, bu konuda sizin bayağı başarılı çalışmalarınızın olduğunu duydum ve öğrendim. Sizinle tanışmaya geldim dedi. E, eğer dedi siz hastaya iyileşebileceğini inandırabilirseniz tedavi anlamında tıp doktorlarının yaptığı her şey, mesela ameliyatlar, kemoterapiler, ışın tedavileri, ilaç tedavileri hepsi işe yarıyor. Ama siz eğer hastanın iyileşeceğine inandıramazsanız veya hasta inanmak istemezse tıp doktorlarının yaptığı her türlü uygulama, milyarlarca liralık tedavi hepsi çöpe gidiyor dedi. Hiçbir işe yaramıyor dedi. Bu yüzden bu tedavinin nirengi noktasında siz varsınız dedi. Daha doğrusu insan psikolojisinin çok güçlü olması, düşünce ve inanç gücünün çok pozitif olmasında yatıyor her şey dedi. Ve bunun çok bilincine vardık artık biz dedi birçok danışandan, hastadan sonra dedi. Günümüzde artık psikolojinin önemi kavrandıkça kanseri, şekeri, yüksek tansiyon ve kalp hastalıklarını aşan yüzlerce insan var ve bizim terapilerimizde de bu hastalıklardan kurtulan çok sayıda insan oldu. Evet, şimdi sevgili izleyicilerim, e, zihin bilimin inceliklerine gelelim ve daha önce ifade ettiğimiz maddeleri şöyle kısaca bir toparlayıp özetle bir e, geçmek istiyorum tekrar. E, önce demiştik ki karar vereceğiz. Bugünden itibaren hayatımı değiştirmeye karar verdim diyelim demiştik ve gerçekten bunu uygulayacağız artık. Ve Allah'ın iyiliğine inanacağız.
Çevreden gelen bir sürü ön yargılara hiç kulak asmayacağız ve ön yargı geliştirmeyeceğiz. Gerçekten de Einstein'ın dediği gibi yıkılması en zor olan şeylerden birisi ön yargıdır diyor. Atomu parçalamaktan bile zordur diyor gerçekten. Ön yargılara düşmemeye bakacağız ve Allah'ın iyilik ve sevgi olduğuna inanacağız. Ön yargıları temizleyeceğiz. Evet, devamlı ve sebatkar olacağız. Sebat edeceğiz pozitif düşüncede. Bilinçaltına ilettiğimiz şeyleri tekrar tekrar iletmemiz lazım. Kesintisiz ve düzenli olarak ve her gün. Demek ki bilinçaltı her gün kendisine verilen mesajı algılıyor ve her gün de iletilmeye ihtiyaç hissediyor. İleteceğimiz şeyleri tekrar tekrar her gün ileteceğiz. Hadis-i şerifte de dendiği gibi amellerin az da olsa devamlı olanı hayırlıdır diyor, değil mi hadis-i şerifte? Sonra neden bahsettik? Mesela affetmekten çok önemli olduğundan bahsettik. Bilinçaltı arşivinde negatif blokajlar oluşturuyor ve enerjinin, zekanın yükselip bedenimizi temizlemesine engel oluyor ve yeterli derecede enerji gelemiyor eğer affetmezsek. Yani o yüzden ağır ızdırap yaşayan kişilerin önce affedip sonra onaylama yapması gerekiyor. O yüzden affetmenin üzerinde ve geçmişi affettikten sonra kendimizi sevme ve onaylamanın üzerinde o yüzden çok durduk. Daha sonra kendini suçlamamak, kendinle barışık olmak, kendini sevmenin üzerinde durduk. Ee, ve olumsuz deneyimleri genelleştirmeyelim dedik. Bilinçaltı özelliği gereği korkuları ve tehlikeleri kendine çekiyor. Yani önce korkuların silinmesi gerekiyor. Ee, tersliklerle ilgili korkuların. Yani ya şöyle olursa ya böyle olursa gibi negatif soruların, geleceğe ilişkin yöneltilen negatif kaygıların temizlenmesi gerekiyor. İşte onun için çok kuvvetli bir teslimiyet ve tevekkül duygusu ve iman gerekiyor. Ve gerçekten şüpheleri yok edip bilinçaltının işlediğine güvenmemiz lazım. Bilinçaltının çalışmasından şüphelenmeyin. Küçük şeylerle işe başlayın ve gerçekten Allah'ın iyiliğine güvenin. Evet, nasıl olsa hiçbir şey değişmiyor deyip bilinçaltına negatif önermeler göndererek çalışmasına engel olmamalıyız. Burası çok önemli. Sükun ve huzur içinde onaylamalar yapalım demiştik. Gerginlik ve stres içinde değil. Karşıtını söyleyerek, negatifleri kullanarak hayatımızı karartmayalım demiştik. Mesela sabah bir onaylama yaptınız. Şifa onaylaması yapıyorsunuz. Sonra bunda hiçbir değişiklik yok deyip vazgeçiyorsunuz mesela. O zaman bilinçaltının çalışmasına engel olmuş oluyorsunuz. Hayır, demek ki negatif değil, pozitife devam edeceğiz. Şifa buluncaya kadar devamlı surette pozitif telkinleri tekrarlamaya devam edeceğiz sevgili arkadaşlarım.
Zor kullanmadan, nazik ama kesin kararlı olacağız. Mesela biz şimdi dua ederken Ya Rabbi bana istersen şunu ver, istersen bunu ver mi diyoruz. Yoksa Ya Rabbi benim hakkımda şu hayırlıysa bunu bana nasip et mi diyoruz. Elbette bu ikinci şekliyle söylüyoruz, öyle değil mi? Evet, e, şimdi bakın sadece sözlerle ifade edilen istek yüzde otuz. Hislerle kuvvetlendirmenin payı ise yüzde yetmiştir. Onun için sözlerinizi hislerle kuvvetlendirerek söyleyiniz. Yürekten inanarak, isteyerek dua ediniz. Ben sağlıklıyım denilip mutluluk hissi duyulacak. Yani telkinler dilinizde sadece kuru bir kavram olmayacak. Ben sağlıklıyım. Sanki inanmadan, sanki yalancıktan söylüyormuş gibi değil. Tam tersi, kurduğunuz cümleyi inanarak kuvvetle bilinçaltına gönderin. Ben sağlıklıyım denilip böyle mutluluk hissi duyulmalı. İşte bu şekilde yapılan onaylamalar ve telkinler bilinçaltı tarafından absorbe ediliyor ve bizi o olumlu pozisyona taşıyor. Ve her seferinde kendimizi yeniden programlıyoruz. Sabah mesela onaylama yaptık. Şimdi akşam tekrar yapacağız. Evet, sabah acele edersen hükümsüz kılıyorsun. Akşam yapacağınızdan bahsetmiyorsunuz. Sadece devam ediyorsunuz. Şifaya ulaşıncaya kadar onaylamalara devam ediyorsunuz. Akşam olunca tekrar onaylama yapacağız. Ve e, bunlara dikkat ederken bir de yapacağımız, dikkat edeceğimiz konu şurası. Bilinçaltı şimdiki zamandan anlar. Yani yapacağım, edeceğim demekten ziyade yapıyorum. Bir şeyleri anlayabiliyorum, başarabiliyorum, zevk alıyorum. Dikkat ve konsantrasyonum gittikçe gelişiyor. Kendimi her geçen gün daha iyi, olgun, mutlu, sağlıklı hissediyorum. Yani şimdiki zamanda yapıyorum, ediyorum diyoruz. Gelecek zamanla ilgili değil ya da geçmiş zamanla da ilgili değil. Cümleleri direkt şimdiki zamanla ilgili kuruyoruz. Ve onlar bilinçaltı tarafından böyle algılanabiliyorlar, absorbe ediliyorlar. Evet, insanın kendisine yumuşak bir disiplin uygulaması uygun olur. Zorlarsanız sıkıntı olur. Kendinizi hoş görün ama disiplin şart. Evet, disiplinli bir şekilde bizim size önerdiğimiz uygulamaları, gevşeme egzersizlerini, otohipnozları, bu telkinleri, onaylama kalıplarını, sporu, bitkisel beslenmeyi, bitki çaylarını ve bütün tavsiye ettiğimiz pozitif düşünceleri, affetmeyi, sevgi enerjisiyle dolu olmayı ve pek çok detayları inşallah
Disiplinli bir şekilde kendimize uygularsak elbette daha olumlu neticeler alacağımıza inanıyorum. Meditasyonlarda, otohipnozlarda, psikoterapi süreçlerinde bazen stres çözülmeleri ortaya çıkabilir. Sanki bu atom patlaması gibidir. Yani bir insan bir anda böyle allak bullak oluverir. Bir inişli çıkışlı dönem, kısa bir geçiş dönemi yaşayabilir. Ama bunlardan hiç korkmayacağız bakın. Bu bir temizlenme ameliyesi. Eyvah, ben yine eskiye mi dönüyorum? Ay, es, eyvah gene bir e, depresyon mu yaşayacağım? Eski olayları tekrar mı yaşayacağım gibi e, panik atağım geri mi dönüyor? Ay ya şöyle olursa ya böyle olursa gibi negatiflere düşmeyeceğiz. Mesela diyelim ki kötü bir olay gördünüz, ölüm olayı, kaza, şu bu. Ondan sonra ay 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 kalbimi çarpıyor, gene panik ataklarım mı tutuyor gibi negatife kaymayacağız. Kesinlikle. Hayır, hayır, bunlar geçici. Ufak bir tetikleme yapmış olabilir. Ama pozitif önermeleri sürekli bilinçaltımıza gönderip hemen derin nefes egzersizlerine başlayıp kendimizi sakinleştireceğiz ve hemen olumlu önermeleri bilinçaltına iletmemiz gerekiyor. Yani hemen pes etmek yok. Bunlar bir temizlenme ameliyesi. Sanki atom patlaması gibi. Sanki elinizde çok kirli, pis, lekeli bir bez parçası var. Böyle düşünün. Siz her terapi seansından sonra kendinize uyguladığınız telkinler, onaylamalardan sonra adeta o bezi yıkıyorsunuz. Belleğiniz ve bilinçaltınızın kirlerini temsil ediyor o bez parçası. Önce ilk yıkayışımızda mesela bezin ne oluyor? Tozu, pisliği, kiri gidiyor. Devam ediyorsunuz yıkamaya. Bu sefer kumaşın kiri, lekesi ortaya çıkıyor. Ve devam ediyorsunuz yıkamaya. Bu sefer kirler, lekeler arınıp kumaşın deseni, rengi açığa çıkıyor. İşte aynen bunun gibi insanın kişiliği gün geçtikçe gelişiyor, güçleniyor. Zihni ve bilinçaltı eğitiliyor. Zihnin eğitilmesiyle bilinçaltının arınması sağlanıyor ve e, o pozitif mesajları bilinçaltı alıyor. Daha önce hani çamurlu su dolu kova örneğini vermiştik. Üstten kuvvetli beyaz, berrak bir su aktığı zaman ne oluyor? O çamurlu su dolu kova boşalıyor, pis sularını boşaltıyor, yerine berrak tertemiz su doluyor. İşte aynen onun gibi o kirli bez parçasının yıkanıp temizlenmesi gibi tamamen bilinçaltı dupduru olumlu düşünce ve telkinlerle doluyor. Dolayısıyla sizin kişiliğiniz gün geçtikçe yapılanıp daha güçlü hale geliyor. Evet sevgili izleyicilerim, şimdi devamlı olumlu düşüncede ve inançta istikrar diyorum. Ve gerçekten bunları uyguladığımız zaman gelin, görün bakın gerçekten çok olumlu hale döneceğiz. Devamlılık, sebatkarlık ilkesi çok önemli. Kendinize iyi bakın, iyi günler diliyorum efendim.